Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Meslek tanıtımlarına devam ediyoruz. Şu anki mesleğimiz hukuk fakültesi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim başlayalım. Şimdi hukuk bölümü nedir? Bitirenler hangi meslekleri yapabilirler? 2. Nasıl kazanılır? 3. Kaç net yapmamız gerekir? 4. Kontenjan sayısı, mezun sayısı, mesleğin geleceği nedir? İnşallah bunlarla ilgili arkadaşlar bilgilendirmelerde bulunalım sizlere. Başlayalım. Hukuk fakültesini bitiren her öğrenci mezun olduktan sonra arkadaşlar staj yaptıktan sonra avukat olabilirler. Hakim savcı olabilirler. Hakim savcılık sınavına girmeleri lazım. KPSS, alan sınavı, mülakat gibi sınavlarımız var. Daha sonra noter olabilirler. 5 yıl fiili avukatlık yaptıktan sonra arkadaşlar arabuluculuk makamına ulaşabilirler. Yüksek lisans ve doktora yaparak akademisyen olabilirler arkadaşlar. Yalnız bu saydıklarımızın arasında hakim savcı olmak ve akademisyen olmak arkadaşlar biraz zor. Çünkü mezun sayısı gerçekten fazla. Hakim savcı alımı ve akademisyen alımı arkadaşlar oldukça azdır. Yani genel olarak avukat yani olma ihtimaliniz yüksek ama diğerlerine yerleşmek biraz zor arkadaşlar. Şimdi geldik nasıl kazanılır? TYT ve AYT sınavlarına girip eşit ağırlık puan türünden yeterli puanı alan ve ilk 125 bin içerisinde bulunan öğrenciler arkadaşlar hukuk fakültesine gidebilirler. Yani 150 binde 160 bindeki bir kişi hukuk fakültesine şu an gidemiyor. Çünkü 125 bin sıralama barajı var arkadaşlar. Şimdi gelelim netlere. En iyi ilk 5 üniversite tahmin netler. Arkadaşlar en iyi ilk 5 üniversiteye gitmek için neredeyse sınavı fullemek lazım. Onu söyleyelim baştan. Zaten eşit ağırlıkçı değil arkadaşlar. Sayısaldan bozma öğrenciler en iyi üniversitelere gidebiliyorlar. Şimdi netleri söyledikten sonra ne demek istediğimi anlamış olursunuz. Türkçe arkadaşlar 36 net, sosyal 18 net, matematik 34 net, fen 15 net, TYT'si 103 net arkadaşlar ortalama en iyi 5 üniversitenin puan netleri. AYT'de ise arkadaşlar mat 2 38 neredeyse fullemiş. Edebiyat sosyal 37 net, toplamda 75 net arkadaşlar en iyi ilk 5 üniversiteye gidebiliyorsunuz. Okul puanı arkadaşlar yaklaşık olarak 90'ın üzerinde bu öğrencilerin gidenlerin. <clears throat> Zaten eşit ağırlığın arkadaşlar ilk 500'ü genelde hukuk fakültesini tercih ediyor. Yani eşit ağırlığın en revaçtaki arkadaşlar bölümü hukuk fakültesi. Şimdi ortalama bir üniversitenin netlerine gelelim. Türkçe 29, sosyal 14, matematik 22, fen 3, ortalama 68 TYT yapmamız gerekiyor. Tabi Türkçeyi arttırıp feni azaltabilirsiniz, matematiği arttırıp sosyal düşürebilirsiniz. Her zamanki söylediğimiz gibi bunlar arkadaşlar kendi içerisinde yer değiştirebilirler ama ortalama 68 nete ihtiyacımız var.
AYT'den arkadaşlar 25 mat 2, 28 edebiyat sosyal yapmak lazım. Toplamda 53 tane AYT yapmamız gerekir. AYT'de arkadaşlar bunlar yine kendi arasında yer değiştirebilirler. Burayı arttırıp burayı azaltabilirsiniz. Veya AYT'yi arttırıp arkadaşlar TYT'yi azaltabilirsiniz. Acaba en az kaç net arkadaşlar biz hukuk fakültesine gidebiliyoruz? Türkçe arkadaşlar 28, sosyal 14, matematik 20, fen 3, toplamda 65 net. Yani en az 65 net yapmak lazım ortalama olarak. AYT'den ise arkadaşlar mat 2 22, edebiyat 27, toplamda arkadaşlar 49 tane AYT netiniz olması gerekiyor. Tabi yine söylüyoruz, burayı azaltıp burayı arttırabilirsiniz, burayı arttırıp burayı azaltabilirsiniz. Geçelim diğer sayfaya. Kontenjan sayısı, mezun sayısı, mesleğin geleceği hakkında konuşalım. Şimdi kontenjan sayısı arkadaşlar devlet üniversiteleri ortalama yıllık 9500 kişi alıyor. Özel üniversiteler arkadaşlar ortalama yıllık kontenjanlara 6800. Toplamda 16.300 kontenjan var arkadaşlar. Yalnız üniversitelere yerleşen sayısı 12.000 13.000 bandında. Çünkü özel üniversitelerin arkadaşlar birçoğu dolmuyor. Çünkü 125.000 baraj sıralaması olduğu için 125.000 içerisinde birçok öğrenci giremiyor ve özel üniversitelerin birçoğu dolmuyor arkadaşlar. Mezun sayısı ortalama 12.000 ile 13.000 arasında. Mesleğin geleceğinden bahsedersek arkadaşlar açıkçası mezun sayısı her geçen gün artmakta ve rekabet oldukça yüksek arkadaşlar. Yani şu an mezun olan bir kişi stajına başladığı zaman arkadaşlar asgari ücretle başlıyor. İyi bir üniversitenin hukuk fakültesine gitmiyorsanız bu mesleği açıkçası gönülden bir şekilde yani tavsiye edemiyoruz. Bir sonraki meslek tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım.